Muğla'nın Fethiye ilçesinde 5. Uluslararası Fethiye Spor Festivali kapsamında açık su yüzme yarışları yapıldı. Fethiye Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nce düzenlenen festivalin ikinci haftasında Ölüdeniz'de 1500 ve 3000 metrelik parkurlarda gerçekleştirilen yarışlara 19 ülkeden 231 sporcu katıldı. Organizasyonda 1500 metre erkeklerde Ögeday Samatlı, kadınlarda Sıla Pazar birinci oldu. 3000 metrede ise erkeklerde Duygun Yurteri, kadınlarda Zeynep Balto ilk sırada yer aldı. Fethiye Gençlik ve Spor Müdürü Harun Reşit Yiğit, gazetecilere etkinlik kapsamında yarın Kelebekler Vadisi'nden Ölüdeniz'e yüzme yarışı gerçekleşeceğini söyledi. Ölüdeniz'in dünyada alternatifi olmayan bir bölge olduğunu ifade eden Yiğit, "Alternatif turizm başlığı altında buraya sporcu çekme sıkıntısı yaşamıyoruz. Yüzme branşında 4 kategoride 1731 sporcu yarışacak. Bu da ilçemizdeki en yüksek sayılardan birisi. İnşallah bundan sonraki senelerde de üzerine koyarak etkinliğimizi sürdüreceğiz" diye konuştu. Kadınlar 3000 metrede birinci olan Zeynep Balto da ilk kez Ölüdeniz'de yarıştığını belirtti. Ölüdeniz'de yüzmenin keyif verici olduğunu anlatan Balto, organizasyona emek verenlere teşekkür etti. Erkekler 3000 metrede birinciliğe ulaşan Duygun Yurteri, geçen yılda 3000 ila 6000 metreyi yüzdüğünü belirterek, "Yarın da 6 kilometre yüzeceğim. Burası çok keyifli. Hava ve suyu çok güzel. Bu zamanda buraya gelmek çok keyifli oluyor" dedi. Dereceye giren sporculara düzenlenen törenle ödülleri verildi.